Nefes alamıyorum. Nefes. Hasta hasta çektiğim çileye bak. Oğlum yatacak yerin yok ha. Ya sen o kapıyı niye koruyorsun? Bravo abi ya. Hiç kimsenin uğramadığı kapıyı korudun ya. Sen ne güzel bir oyuncusun ya. <laughs> Selamlar dostlar, Respawn Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber challenge serimize devam ediyoruz. Geçenki videomuza gelen gene iki benzer challenge mevcuttu. Öncelikle birincisi Furkan Bay Güneş'ten gelmiş. Kendisi full süvari 120 birim öldürme, zafer opsiyonel demiş. Onun dışında MVP'likten bahsetmiş ama en kötü bir ilk 5'te bitir diyor. İkinci gelen yorumumuz da Bayfe'den gelmiş. Bayfe de demiş ki o zaman ben de çıtayı bir tık yükselteyim. Sadece süvari oynayıp galip gelmeye çalış. Gene geçenki videoda olduğum gibi bu iki challenge'ı birleştirerek ana odamız full süvari, zafer kazanma üzerine gideceğiz. Ve 120 unit kill'i de zafer içindeki şartlardan bir tanesi olacak. Ben az önce bir halt yedim. Dedim ki ya ben bu challenge'ı acaba yapabilir miyim? Kendime çok güvenmedim bir anda. Dedim ki ben bir maça gireyim. En azından kafamda senaryo otursun. Ha şuralarda bunu kullanırım, burada şunu kullanırım. Ve savaşa girdiğim gibi 120 birim kill ile beraber full süvari ben maçı kazandım. Ama kaydı olmayan şeyin izahı da olmaz. Dedim bunu kayıt önüne yapmam lazım benim. Ondan dolayı tekrardan karşınızdayım. Şöyle maç aramaya başlayalım. Savaş ekibinde şöyle bir kadro oluşturdum. Tabi tier 5 birliğimiz değişebilir duruma göre. Ancak kesin götüreceğim birlikler arasından elit miğferli izciler mevcut. Çünkü hafif zırhlı birlikleri dağıtmak konusunda oldukça başarılılar. Onun dışında yoldaş süvarimiz mevcut. Yoldaş süvari de gene koruma birliği olarak yanımda sürekli bulunduracağım. Ayrıca kendileri gene birebir birlik öldürmede ve kahraman öldürmede oldukça başarılılar. Atlı uşaklar zaten buradaki menzilli kadromuza dahil olacak. Çünkü zaten cirit kullanıyorlar ve maça giriyoruz. Ben oldukça hastayım ve şu an kendime bu çileyi niye çektiriyorum diye ara ara sorabiliyorum yani. Şimdi bu taraftan bir tane süvari çıkışı olacak. Acaba yoldaş süvariyi ben develerle mi değiştirsem diye düşündüm. Develeri alabiliyor muyum? Develeri almam için benim bayağı bir birim kotamdan kısmam gerekecek. 235 liderliğe ihtiyacım var. Ben başlangıcı şurada atlı uşaklarla beraber yapayım. Bunları en azından spam bölgesinde bırakırım. Geri kalanında da ne yapacağımıza bakalım. Ya ben altın birliği zaten değiştiremiyorum çünkü liderlik maliyetini azalttığım için bu burada. Bir birlikten feragat etmem gerekiyor. Huaca ağır süvarileri kalsın o zaman, yapacak bir şey yok. Çünkü bu kadronun neler yapabileceğini az önce gördüm. Tekrardan uygulamak için doğru bir map mi? Değil. Zaten ben bu challenge videolarını tamamen haritadan kaybediyorum yani. Of, ölüyor. Şöyle atlı uçaklarımızı spam bölgesinde bir tutalım. Ondan sonra kulübemizin başına geçelim. Şu duvarı bir kırmak lazım. Yani süvari olarak giriş için gayet uygun bir duvar kendisi çünkü. Bir de şöyle bir taraf var. Atlı uçaklar finalde buranın oldukça iş yapıyor. Çünkü ciridi biraz bombeli atarlarsa ana base noktasından neredeyse birim vurabilecek durumda. İlerleyen <laughs> durumlarda sağ kalırlarsa gösteririm.
Duvarımız yıkıldı. Şöyle birlik değiştirelim. Neye geçelim? Şu anlık bir yoldaş süvarilerle kalalım. İçeride bizi ne bekliyor? Adam tabii falanksları getirmiş. Cidden mor sezon döneminde unutmuştum yani ben bu birliğin varlığını. Falanksları acaba barutlu ciritle acaba korkutabilir miyiz diye bir düşünüyorum. Ciritte o kadar yanlış yere atıyorlar ki bu atlı uçakların perversiz debuff'ı sağ olsun. Şu birliği her kullandığımda bir kendimden şüpheye düşüyorum yani. Ya ben oraya atmadım abi. Biraz bir hasar vurduk ama yeterli mi değil. A'yı alıyorlar. Onlar ufaktan kaçıyor gibi görünüyor. Biz dürtebildiğimiz kadar dürttük ama kill çıkmadı. Bu arada 100 kişi olmamıza oldukça az kaldı. Şu an güncel bu video yayınlandığında 95 kişiyiz. Abi Rattan'ları şöyle bir alalım. Bence gerekli işlemi yaptılar diye düşünüyorum. Şöyle kaçın abi, kaç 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 kaç. Geri kalan çok da bir önemi yok benim için. Bildiğin yarısını yedik orada da. <laughs> Onlar da bizim süvarilerin yarısını yedi. Arkada süvarileri bekliyormuş. Ha şey diyorum, 100 kişi olduğumuzda acaba bir çekiliş tarzı bir şey mi yapsam? Şu anda zaten sezonlar yeni başlamış durumda. Ondan dolayı insanların savaş biletine ihtiyacı var. Belki bir savaş bileti çekilişi. Kendisi zaten olmuş 350 lira. Bir free to play oyun için lazım değil. Genelde süsleme üzerine zaten. Ama gene de bazı noktalarda oldukça ferahlık sağlıyor. Belki geri dönenlerden bir tanesinin işine yarar. Orada Phalanx var. Ben o Phalanx'a girmem abi. <laughs> Yani arkadaşı desteklemediğim için kendisi biraz bana kızabilir. Noktalardan bir tanesini almışlar. Sen ne alacaksın acaba? Rica ediyorum şöyle bir tane piyade al da ben de atayım orayı. A'da hazır kimse yok. Zaten base'e çekildiler. Ondan dolayı böyle bir katkı puanı toplayalım. Nefes alamıyorum. Nefes. Hasta hasta çektiğim çileye bak. Ama 120 kili galiba göremeyeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar kargılı birlik varsa hepsi buralarda zaten yani. Ne yapıyorsun abi? Mantıklı bir hareket mi? Atar gider yapıyor ya. Böyle. Ah be, hasar çıkmadı. This is Sparta diye bağıran birlik hangisiydi acaba? Ulan şu o Woman'in yolunu bir bassam. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Yanlış, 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 yanlış. Çok yanlış, çok yanlış. Çok yanlış yere gittiniz abi ya. Önünüzdekiler varken niye sağa sola dağıldınız öyle ya? Önümde Moonway var. Ne güzel dağılsana ya. Neyse artık bu yoldaş süvari kalmışlar. 6 kişi, ben bunları kullanabileceğim tek alan arkada bir tane menzilli birlik varsa onu aradan çıkartırlar şu an. Onunla yapamadılar. Canları sağ olsun. Şu anda çok fazla kargılı birlikleri var. Şu an 4, 5, 6, 7 tane kargılı birlik var. Ne yapsam bilemiyorum. O Sparta'nın seçilmişleri birimi mi ya? Hala <laughs> ben o This is Sparta diye bağıran arkadaşımı merak ediyorum. Şöyle yakın dövüşe sokmadan bu birliği. Abi aslan ekibi birliği var arkada ya. Cidden yanında top taşıyan birliği. Bak Falconetti'ye gene okeydim ben ya. Bu kadar alan hasarı vuran bir birlik lazım değildi ya oyuna.
Aradan çıkardık. Ulan geri dönün. Rica ediyorum. Zaten hassas bir noktadayız. Bu arada şu challenge'ın bana büyük ihtimal bronz gideri 100-200K'yı görecek, ben söyleyeyim bu arada. Yemin ediyorum altın birliklerden sırf dünyanın atını kaybettim. Orada Şenci var. Acaba yakalatabilir miyim diye düşünüyorum. Yetişmez. Aslan Ateşi Birliği de zaten kurulumu yapıyor. Hadi arkada birkaç tanesi kesmiş olsunlar ya. Şu an tek dileğim bu. Evet, Huanjo ağır süvarilerine veda ettik ama cidden lazım olan bir saldırıydı. Peki şu anki asıl derdimiz, biz o kısmı nasıl aşacağız yani? Ya şurada bir tane kargılı milis var. Fulllemiş yani ustalığını. Adamın kesmediği süvari kalmadı. İşte süvarinin de şu an böyle bir sıkıntısı var. Yeşil birlik ya, yeşil birlik. Nasıl çatır çutur kesti hepsini. Ay Aslan Ateşi Birliği'ne dal lan. Kaç tane getirdiniz abi, kaç tane? Evet, gelelim maç kritiğine. Son kısımları size izletmeyeyim dedim. Çok da yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. İstatistikler fena değil. Sadece çok fazla kargılı vardı. Kargılardan dolayı herhangi bir şekilde yol açamadım. Ondan dolayı son kısımlarda biraz patladık. Salkos. Oğlum bana inat mı yapıyorsunuz lan? Bu nasıl harita? <laughs> Ya cidden ben challenge'a gelince mi bu haritalar böyle enteresan değişiyor? Burada ben ne kullanayım ki abi ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Aynı kadrodan devam. Evet arkadaşlar, savaşan anime kızları gerçek değildir. Savaşan anime kızları. <laughs> Her seferinde bu birliği gördüğümde aklıma bu geliyor ya. Bir de arada Japonca konuşuyorlar. Enteresan bir etkisi var. Eyvah. Abi o kapıyı tek başına öyle kırabilme ihtimali çok yok ya. İlla beklemek lazım. Ya şimdi bir açacaklar. İçeride 4 tane cirtli falan bize bakıyor. O senaryolardan <laughs> çok yaşadım çünkü. Yok, onu kurma. Onu kurma, şöyle yapalım. Yani Mor Hıvaça'dan nefret ederim. İyi günler. Mor Hıvaça, Mor Balista. Hayatımda en nefret ettiğim ağır silahlardan bazıları yani. Ateş topları çok vuruyor yani süvarilerin. Benim şu A alınmadığı sürece burada en az 10 dakika falan bir işim yok abi, bu arada söyleyeyim.
A few moments later.
Ya bu maçı kazansak da ben bu maçı saymıyorum arkadaşlar ya. Ya hiçbir şey yapmadım. Challenge nerede bunun? Olmaz, saymadım. Abi neden ya? Çok basit bir soru ama neden? Yani niye gelmiyor şöyle düzgün bir şehir savunması? Ay ay. Haydi bakalım, tekrardan başladık. Ben o ilk kaydı almam lazımdı ya. Cidden o ilk denediğimde kaydı alacaktım. İnsan kendi özgüvensizliğinin kurbanı oluyor bazen. Evet, B'den geliyorlar. Şöyle birliklerimizi yukarı kaydıralım. Çünkü abi oğlum çok fazla kargılı var lan. Ya cidden başlangıç aşaması için şey mi getirdin? Köy bekçisi mi getirdin yani? Oğlum yatacak yerin yok ha. Vallahi billahi yatacak yerin yok ya. Değil mi? İnsan değilsiniz ya. Abicim tamam, chill oynayın, iyi oynayın, güzel oynayın ama köy bekçisiyle de başlamazsın ya. Yeter vallahi sıkıldım ya. Kaybediyorum akli denge. Gelin lan buraya. Hıncımı sizden çıkaracağım. Ah senin gibi. O süvari araya girmeydi ya. Abi çıldıracağım ya. Arkadaşlar liderliğiniz fazla kaldı diye aldığınız birlikleri. Ya diyorum ya bak, yeşil ustalığı olan birliklere gene okeyim. Beyaz birliklerle herhangi bir şekilde kule itme dışında işiniz olmasın ya. Ne yeri ne zamanı abi. Milletin tadını kaçırmaktan başka bir işe yaramıyorsunuz ya. Gel oğlum, hıncımı senden çıkaracağım ya. Allah'ım dipnot alakasız bir şekilde bu haritanın müziklerini aşırı seviyorum ya. Viking temalı müziklerle giriş yapıyorlar ya.
Lan Huanja'ya gene takıldık ya lan. Üst saldırıya bıraktım valla. Kese kese gitsinler. Nerede lan birlik? Şu an miğferli izcileri kullandım kullandım. Onu yukarıda bir daha aşağı indirmenin yolunu bulamam. Ondan dolayı ne yapsak acaba? Büyük ihtimal atlı uçaklarla yapabileceğim tek bir hamle kaldı. O da final noktasında sürekli aşağı doğru salvo yapmak. Yetişemedik. Yani şu küçük alanda sıkıştık bu birlikle. Şuradan hala birlim indiremiyoruz değil mi? Ah abi şu merdivenle takılma olayı nedir ya? Mantıklı bir... Neyse tamam, sakin kalmaya çalışacağım. Oyunu iyice zevk için oynuyoruz derken samimiydim. Ne oldu lan orada? Bak meleği yok, meleği yok abi. Ya sen o kapıyı niye koruyorsun? Ya oğlum Phalanx o kapıda ne yapıyor abi? Sinir stres sahibi oldum ya şurada. Şuradan. Of. Bravo abi ya. Hiç kimsenin uğramadığı kapıyı korudun ya. Sen ne güzel bir oyuncusun ya. Sen ne kadar güzel bir insansın. Sen kıymetini bilememişsin senin ya. Sen mi dalga mı geçiyorsunuz ya? Yeter burası olsun bari ya. Cidden bu videoda kullandığım en çok sözlerden bir tanesi galiba yeter oldu. Neyimiz var? Ay %43'e düşmüş. Arkadaşlar kullanamayız o zaman. Neye geçiş yapalım? Yani ya da burada olmaz. Kanatlı hussarlar olabilir aslında. Mevcut birliğe bağlı. Yine Lia korucularından devam edelim. Köşeye de komik olacak. Koçinler zaten 9. seviye herhangi bir şey yapamazlar ya. Şöyle bir şey yapabilir miyiz o zaman? Ne yapalım? Yoldaşları böyle alalım. Bir tane birliği daha mora çıkartabiliyoruz. Eyalet süvarilerinde doktrin sayısı az. Grex Bruder'leri alalım. Bu arada video 1,5 saat oldu. Bakalım size bunu nasıl ileteceğim, nasıl yapacağım. Çok büyük bir kısmını keseceğim gibi görünüyor çünkü zaten fiyasko. Cidden normalde tek seferde yaptığım bir challenge için şöyle yan kapıyı kollayalım. Yan kapıdan çıkacaksa çıkarlar. Bu arada o kadar çok konuşmadığım alan oldu ki böyle videoyu keserken 1,5 saatten böyle bir anda 20 dakikaya falan inecek büyük ihtimal. Şu an dışarı fırlayacak tek bir birlikleri var. Buraya zaten gördüğünüz gibi ufak bir glitch var. Neyleri konuşlandırmışlar? Tebercileri varmış. Aynen. <laughs> Yürüyün gidin lan. Birebir olsalar vs atarım da şu an öyle bir lüksümüz yok. Bölge savaşı çağırıyorlar da bölge savaşını bayağıdır katılmıyorum. Artık istemiyorum da ya. Bir tane oldukça kötü geçiyor. Tekrardan <laughs> kohorta döneceğim ben. Sparta seçilmişlerinin özelliklerine bakmam lazım ya. Gücü nedir? Güçsüzlükleri nedir? Ya ben genelde sezon altın birimlerini sonraki sezonun mor birliğinin döneminde falan anca açabiliyorum. Büyük ihtimal o kadar odaklanamayacağım Sparta seçilmişleri için. Bakalım meta'ya çok girerlerse o zaman bakarım ben duruma. Bu arada mızrak 6K vurdu. Ey maşallah. Şu an sadece dürtüşmelerden ibaret bir kavga varmış gibi görünüyor. <laughs> Çok güzeldi be. Evet. Az cana himaye etmeyin. Cidden <laughs> Keyif aldım. Of. 2 vs 1 zaten stresliydi. Çift bıçak biraz agresif oynuyor ama gayet güzel bir an oldu. Ön kapıyı açtılar. Ön kapıdan ne yapıyor? Yani biri çıkmaya mı deniyor? Öyle fantazi olarak mı açtılar acaba? Öyle atmışlar birimleri ortaya. Baktıklarını da zannetmiyorum. A'yı aldı bizimkiler. Güzel. Maçın geri kalanı yerde devam edecek. Şöyle yan tarafta herhangi bir kişi kaldı mı bilmiyorum. Ön kapıdan direkt atlamamız mantıklı mı acaba? Onun dışında çok da fazla bir şansımız yok ama. Zaten herhangi bir şekilde menzilli birlik almadım yanıma. Yani atlı uşakları bile almadım. Bundan dolayı şöyle bir işe girişsek mi acaba? Diğer korucuları ben de alt taraftan gittim. Ondan dolayı genelde birimlere karşı iş yapıyorlar. Şöyle köteğimizi basalım ve demir biçiciler gelmeden çıkartalım. Oldukça dayanıklı bir birlik. Ondan dolayı severim. Ancak daha iyi günleri olmuştu yani. Şöyle abi gel lan buraya. Bizim arkada menzilli birliğimizi yediler. Birlik can basmadan ben bunu getirmem çok mantıklı olmaz. Süvarilerimiz var. İnce bir can bastılar. Çok bir işe yaramayacak ama gene de getirtiyorum. Çok uzak kaldılar çünkü. Şöyle bakalım başka ne yapabiliriz? Hız konusunda ufak bir desteğe ihtiyaçları var. Bu arada komik bir bilgi. Liao korucularının meta'ya girdikleri dönemlerin hepsinde bir hız buff'ı alıyorlar. Hani o yamada bir hızı 14'ten 16'ya falan çıkıyor. Genelde insanların tercih etmeme sebebi bu birliğin yavaş olması mı? Gerçekten bilmiyorum. Çünkü hayatta kalma konusunda çok bir dertleri yok gibi görünüyor. Şöyle şuradaki süvari birliğini arkalayabilir miyiz? Çok da bir ihtiyaç kalmadı. Ama ateşlemelerini bayağı bir kısmışlar. Hani normalde daha fazla ateş ediyorlardı. Böyle arkadan ne geliyor? Yan yöne o geliyor. Şöyle bastık köteğimizi. Biraz fazla abandım galiba skill'e. Şöyle tekrardan bir köteği vuralım. Tamam, burası bitmiştir ya. Wow! Abi base alıyor bizimkiler. Şöyle arkadan gelelim. Ben artık bunu zafer olmasa da zafer kabul ederim ha. Artık öyle bir mentalitede değilim. Şöyle yolda Şenci var. Şenci yedim. Şöyle kötek değil de yıkıcıyı bir vuralım. Yoldaş süvarilerimizi alıp geleyim. Çünkü hızlı bir şekilde yardıma ihtiyaçları olacak gibi görünüyor. Bizimkiler iyi ilerlemiş. Şu birliklere atlayalım. Hah, ne güzel. Ne güzel. Tabii o kadar da gitmeyelim. Kaç geri kaç. Ah, kaçamadık. Neyse oyalayalım şunları bari arkalamasınlar bizimkileri. Hadi alın abi, alın. Alın rica ediyorum. Bizimkilerin ne derdi o? Bizimkiler tamam Milli geliyor oraya ama tutacak adam yok orada ya. Abi o falanksları geri kaçırma niyeti niye? Hani hazır ön tarafa alıyoruz biz zaten, oturtsana falanksları ya. Tamam, arkadaki süvariye yeterince musallat olduk da. Hadi alırız. 6,5 dakika %99. Ben tribüşeyi kullanmamıştım. Tribüşeyi şöyle sallayabilir miyiz? Tribüşeyi kullanmış mıyım lan? Şöyle arka safları bir yarmaya çalışalım. Şu an arkaya dümdüz atlamanın bir anlamı var mı? Şöyle. Güzel güzel güzel. Lan ben ölmemiş miydim? <laughs> Ben kendimi öldü zannettim orada. Hadi %1 ya, %1. Şu an bir tane bile birlik orada iş yapıyor ya. Helal olsun. İkinci saate geliyoruz. Artık yapalım. Abi çok fazla demir biçici var ya. Oraya müdahalede bulunabilirler mi? Şu an oyuncudan çok spikere bağladım. Ama ben de araya atlayacağım şimdi. Arkada birileri deli dehşet birbirlerini sövüyor var ya. Öyle böyle değil. Öyle mi? Şöyle bir fake atabilir miyiz acaba? Optimal balista kurmuşlar adamlar. Mor balista. Nefret ettiğim ağır silahlardan bazıları yani.
Ben aynı şeyleri tekrar tekrar ve tekrar yaşıyormuşum gibi geliyor. Karşılıklı bir ödeşme olduğu gibi bir şey. Haritaya göre gene fazla dışarı çıkmaya çalışanlar var ya. Şu arkalamaya çalışan öbür süvariyi alabilirsek güzel olacak. Ama fazla yavaş kaldık gibi görünüyor. Tamam, onu da arada harcadık. Başka süvariyle artistik yapmak isteyen var mı acaba? Merak ediyorum. Ne kadar çok o kadar iyi. Oh, gerçekten güzeldi bu. Oh, çok fazla birim kaybettim ya. Dışarı çıkan süvarilere çok odaklandık. Ama hani kendi takımımızı arkalamalarından daha iyidir diye düşünüyorum. Öbür türlü bir anlamı olmayacaktı bu durumun. O yoldakileri en azından ayıklayabilirsek güzel olacaktır. Abi vurun şuna vur. Kendi birimime yalvardım resmen ya. Diğerine nazaran çok daha iyi bir başlangıç olmasa rağmen benim için birimim kalmadı. Keyifle duyururum bunu. <laughs> Acaba buraya hangi ağır silah kurabilirim ya? Şu an çünkü ağır silahla devamlılığımı sağlarım gibi görünüyor. Lia kurucularından bir kişi geri kaçmayı başardı. Kaç abi kaç, yemin ediyorum sabahtan beri. Ya ben kayıt dışı oynadığım o ilk maçta ilk tek seferde 120 kill ile beraber kazandım ya. Dedim güzel ya, bu challenge'ı yaparız ya. Bir şey olmaz abi. <laughs> Yani Osmanlı videosundan bile daha saç baş yoldurtucu bir video oldu benim için. Onları görmedikleri iyi oldu. İyi. Yani zaten onu oraya kurmazlar da. Başka bir menzilli birlikleri var mı? Şuranın arkasından cirit sallayabilirim destek namına. Şu an önerebileceğim tek şey o. Karşının okçusu benim birliklere biraz odaklandı. Ben birlikleri şöyle kaçırıyorum. Şu an çünkü ziyan etmeye tek bir birliğim bile yok. Öbür taraftan C'yi alıyorlar gibi görünüyor. Şöyle iskele tarafından acaba C'ye ulaşabilir miyiz? Şu an birliklerimizin hepsi şuraya tıkılmış durumda. Abi şuradan çekilin ya. Ya tuzak bari tuzak orası sıkıştırıyor yani. Yanlışlıkla genelden yazdım ama özelden de yazan bir arkadaş artık uyandırmıştır onları diye düşünüyorum. Kayıt 2 saat oldu. Bak Osmanlı videosunda ben çıldırmıştım. Osmanlı videosu 1 saat 20 dakika mı öyle bir şeydi yani. Şu an sınırlarımı zorladığımı itiraf etmek durumundayım. Çoktan pes etmiş olmam lazım yani. Şöyle ikmalle alalım. Şu berserkerların bir iş yaptığını ben daha görmedim ha. Gidip sadece kill veriyorlar ha. <laughs> Evet çok vuruyorlar. Normal berserker gibi galiba can yenilemeleri vesaire yok. Yani sadece destek NPC olarak gelip ölüp gidiyorlar gibi gördüm şu ana kadar. Başka da bir işe yaramadılar. Patlayan ciritlerimizi sallayalım. Tuttuğu kadar ne kadar dağılırlarsa benim için o kadar kar. Birisi patlayan ciritler öldü. <laughs> Oğlum o kadar hasar vurmuyor lan o. Çok fazla bana döndüler bir anda. Şu anlık iyi olan tek durum 600'e 450 kalmış durumdalar ve iki tane vasal okçuları var. Hani içeride kalacak bir adam yok. Abi süvari oradan gitmiyor. Ben biliyorum bu haritayı. Şu an atlı uşakları kendimce menzilli birlik olarak kullanıp uzaktan uzaktan dürtmekten başka bir şansım yok. Bu arada sırf şu videonun devamlılığı için hanedanı terk ettim. Bu arada <laughs> dipnot olarak düşeyim. Bölge savaşı var, niye katılmıyorsunuz diye şey yapmışlardı. Mesaj atıp duruyorlardı. Dedim videodayım ben. Çıkın gidin. Öyle enteresan bir şey yaşamış bulundum. Şuranın üstüne doğru acaba cirit sallayabilirler mi? Şuraya bir ulaşmanın yolunu bulmam lazım ya. Yok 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 yok. Şuradan ne kadar Atabilirlerse. Acaba şuradan olur mu? Çünkü yeterince bombeli atıyorlar ama şu aslan ekibine vurması lazım bir şekilde. Abi süre bitiyor. Süre bitiyor ya. Şu an kuşatma silahı kursam kurmaya vaktim yok. Şuradan şeyleri dağıtabilir miyim acaba? Şu falanksları bir dağıtabilir miyiz? Abi süvari geliyor. Şöyle saldırtalım. Allah ne verdiyse. Hadi lan. Yeter. Oluyor mu? Oluyor mu bu sefer? Hadi gir, içeride kal abi. İçeride kalın ya. Şöyle birlikte salalım. Patlayan ciripleri kullanın. Tamam. Yani sondaki çıkarımımız gene doğru oldu ve maç bitti değil mi abi? Maç bitti. Of. 2 saat 5 dakika, yemin ediyorum şöyle kendimi yolmak istiyorum şu an yani. 2 saat 5 dakika. Oh. Hayattan nefret ettim ya. 50 tane yoldaş var. <laughs> Sırf at öldürmekten 120 kill diyordu. 12 kill'i de artık hibe edin bana. Şuraya da kazandığım maçı gösterip istesem yaparım. Biraz daha sürer. <laughs> Bu videoda alt tarafta tartışmayı çıkartabilirsiniz. Herhangi bir şekilde iznim var. Ama şu açıdan bakalım. Zafer opsiyonel demişti. Zaferimizi aldık. İlk 5'e kesin gir demişti. İlk 5'e girdim. Yeter yani. Şu videonun kurgusu nasıl olacak? Ben bu videoyu nasıl çıkardım? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yaşadığım acıdan keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.